iki Eylül Çarşamba gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Ee, bugün e, ayın Balık burcundaki seyriyle güne merhaba dedik. Ve günün tamamında ay e, Balık burcunda e, olacak. E, bugün gerçekten aslında m, güzel enerjiler de var. E, genel anlamda aslında iş ve kariyer anlamında e, bizimle beraber olacak güzel enerjilerle e, birlikteyiz. E, çünkü Güneş'le e, Uranüs arasında çok güzel bir açı gerçekleşecek. Merkür, Venüs arasında çok güzel bir açı gerçekleşecek. Ama Venüs, Satürn arasında gerçekleşecek olan olumsuz açı e, özel ilişkilerimiz anlamında bizi biraz sıkıntıya sokacak. E, şimdi gelin tek tek biraz değinelim. E, Ayın Balık burcundaki seyriyle beraber gelin biraz hatırlayalım nasıl bir enerjide olacağız günün genelinde. Romantik, duygusal, kırılgan, hassas, empatik, sempatik, fedakar, sezgisel yanımızın oldukça güçlü kuvvetli çalışacak olduğu, e, yaratıcılık yanımızı da ortaya koyup sergileyebileceğimiz bir enerji. E, bununla beraber zaten düşüncelerimiz zaman ve mekanın sınırları dışında çalışacak. E, aynı zamanda e, hani e, bir şeyleri ortaya koymak, yazmak, çizmek, romantik ve duygusal paylaşımlar yapmak adına çok güçlü bir enerji ve çok güçlü bir gün. Kabuğumuza çekilip kendimizle beraber olmak, şifalanmak, e, kendimizi iyileştirmek e, ve kendi içimizdeki bizi ortaya çıkarmak, psişik yanımızı fark etmek, bunu geliştirmek, e, spiritüel, ruhsal konularla ilgili bir şeyler yapmak, ya kendi kendimize yapmak ya da gidip eğitimini almak, seminerine katılmak, okumak, araştırmak, izlemek gibi böyle bir enerjiyi e, çalıştırırken e, sanat, e, yaratıcılık, edebiyat, şiir, müzik, resim gibi e, alanlarda da e, uğraşmak isteyenleriniz ya da uğraşanlarınız varsa e, bu, bu gibi konularda da desteklendiğimiz bir enerjide olacağız. Şimdi e, Venüs, önce Güneş'in Uranüs'le yapacak olduğu açıdan bahsedeyim. Güneş-Uranüs arasında e, bir üçgen açı gerçekleşecek. Bu üçgen açı e, olumlu bir açıdır ve desteklendiğimizi anlatıyor. Peki nasıl bir desteklenme? E, hayatınızdaki otorite figürlerinden ya da otorite figürü olarak atlettiğiniz babanız, eşiniz, abiniz, patronunuz, müdürünüz kim olursa olsun. Arkadaşınız bile olabilir. Siz onu otorite olarak görüyorsunuzdur. Bu tarz kişilerden destekler bulacağım, bulacağımızı ve bunlarla beraber de rahat bir ilerleme içerisinde olacağımızı anlatıyor. Hayatınızın genelinde e, sürpriz gelişmelere, beklenmedik gelişmelere hazır ol. E, seni ben bu açıdan destekliyorum ve rahat bir ilerleme içerisinde olacaksın diyen bu göstergeyle beraber Farklılığınızı ortaya koymak istediğiniz alanlar, konular, durumlar varsa bunu yapabileceğinizi anlatırken e, bu görünüm aynı zamanda güçlü bir liderliğin de görünümüdür. Yani siz bugün gün içerisinde işinizle, kariyerinizle ya da yapacak olduğunuz herhangi bir durumla ilgili kendinizi göstermek istiyorsanız, kendinizdeki liderlik becerilerini, yeteneğinizi ya da bu tarafınızı sergilemek istiyorsanız bu, bu Güneş Uranüs arasındaki bu görünüm size destek verecektir bugün. Bunu çok rahat değerlendirebilirsiniz. İnsanları çok seven, anlayışla yaklaşan bir enerjide olacağız. Hazır Ay da balıkta zaten. Oldukça karizma katacak size zaten bu görünüm. Özellikle konuşmalarınız, toplantılarınız, iş görüşmelerinizde insanları etkileyen bir enerjide olacağınızı gösteriyor. Fikirlerinizi net, açık ortaya koyacaksınız. Kabul görecektir, merak etmeyin. Çok keskin bir zeka çalışıyor olacak zaten. Kıvrak, zeki, her soruna çok rahat çözüm bulabilen, her sorunu aşan, onun asla önünde çok büyük bir engel yaratmasını, sınırlandırmasına izin vermeden hareket halinde olabilecek olduğunuz bir enerjiyle beraber eksikliklerin fazla farkında olup onun üstesinden gelme becerimiz bizimle beraber olacak. Burada kendinizi rahat, rahat hissedecek olduğunuz bir enerjiyi anlatırken Merkür-Venüs arasındaki olumlu açıyla da destekleneceğiz. Yazmak, çizmek, konuşmak, anlaşmak, sözleşmeler yapmakla ilgili çok rahat imzalar atabileceğiniz, bu imzaları atarken de sonucunun size olumlu yansıyacak olduğu gelişmelerin bizimle beraber olacak olduğu güçlü bir enerjiyi beraberinde getirecek. Gene sanatla ilgili konularda destekleniyoruz. Gene Ay Balık bunu da destekliyor. Edebiyat, yazmak, çizmek, şiir, müzik gibi sanatsal konularda becerinizi ortaya koyabilecek olduğunuz gibi özellikle bakın Venüs-Satürn arasında yaşanacak olan bu gergin açı, birazdan bahsedeceğim. İlişkilerimize gerçekten olumsuz yansıyacak. İşte o olumsuz enerjiyi yumuşatabilecek olduğumuz enerji Merkür-Venüs arasındaki olumlu açıdan gelecek. Bugün çok romantik paylaşımlar yapabilirsiniz. O gergin enerjiden çıkıp biraz daha romantizmin, duygusallığın akışına kendinizi bırakmak, sevginin, aşkın o ruhu, ruhuna kendini bırakarak sevgilinizle, sevdiğinizle hoşça vakit geçirmek adına bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır açısıdır bu. Merkür-Venüs arasında gerçekleşecek olan açı. Bu açıdan değerlendirebilirsiniz açıkçası. E, tabii ki sıkıntılı açımız olan Venüs-Satürn karşıtlığı dediğimiz olumsuz görünüm. E, hayal kırıklığı demek, zorlanmak demek, e, Biraz e, burada güven eksikliği e, duyulacaktır. Yani ilişkide, yaşa, ilişkinizde, evliliğinizde e, güven konusuyla ilgili ortada bir şey olsun olmasın hiç önemli değil. Ama bu güven eksikliğiyle ilgili e, bir şeylerin ortaya çıkmasını, belki elle tutulur, belki elle tutulmaz. Ama burada e, bugün kendimizi e, yetersiz hissetmek, mutsuz hissetmek, belki ilişkide değersiz hissetmek, ilişkideki sevgi temasını sorgulamak, değer temasını sorgulamak, e, romantizmi, duygusallığı sorgulamak adına e, biraz kriz yaratacak olan bir e, görünüm olacak. O yüzden bugün ilişkilerinizde gerçekten negatif bir enerjide olabilirsiniz. Kav- kavga çık- çıkmasa bile e, e, o mutsuzluğun ve depresyonun yaratmış olduğu ya da e, ilişkideki o güvensizlik temasının e, ortaya çıkmasından kaynaklı o enerjinin güçlü bir şekilde e, yaşanmasından dolayı çok da keyif almayacaksınızdır bugün. E, açıkçası. Kendi kendinizden keyif almayacaksınız, ilişkiden keyif almayacaksınız. Çünkü sürekli bir sorgulama e, ya da problemi krize dönüştürme, e, duygularımıza ket vurmak, e, çok o duyguları ortaya çıkarmamak gibi e, bazı e, durumlar e, söz konusu olacaktır. E, burada parayla ilgili de dikkatli olun. Venüs çünkü parayı da anlatır. Parayla ilgili çok fazla maddi açıdan riskler almamaya özen gösterin. Bazı engellenmeler, mesela bir yerden size para gelecektir. Bugün onda bir gecikme yaşanabilir. Ertelenme durumu yaşanabilir. Bu sizi hemen demoralize etmesin. İşte olmuyor da bitmiyor da hep de böyledir de hayır. Ee, rahat ve akışta kalmaya özen gösterin. Belki de bugün elinize geçmemesi gerekiyor. Çünkü belki de bugün sizin onu harcayacak olduğunuz alanlarda siz kendinizi kontrol edemeyip elinizden çok daha fazla çıkmasına neden olacağınız gibi bir durum e, yaşanacaktır. E, o yüzden akışta kalmaya özen gösterin. Hayal kırıklıkları, düş kırıklıkları, e, ilişkilerde başarısızlığı sorgulamak. Yani başarısız olmasanız bile bu ilişki başarılı mı, başarısız mı, evliliğim düzgün mü, değil mi? Acaba seviliyor muyum, sevilmiyor muyum? Tarzında sürekli böyle bir sorgulama içerisinde olabilirsiniz. Bunlardan uzak durmaya özen gösterin. Çünkü Venüs-Satürn arasındaki bu olumsuz görünüm yanlış karar, verilecek olan yanlış kararlardan ötürü ilişkilerinizde, evliliğinizde açıkçası mutsuzluk, uyuşamamayı getiren, dengeyi bulamamaktan kaynaklı hayal kırıklıklarının yaşanmasına neden olacaktır. E, farkında olmadığımız bir dar görüşlülük içerisinde olacağız. Lütfen dikkatli olmaya özen gösterin. Toleranssız olacağız. E, hataları büyütme eğiliminde olacağız. Bugün hiçbir şeyi büyütmemeye özen gösterin. E, çok fazla konuların üstüne gitmeyin. Akışta kalmaya, ortaya bul, ortayı bulma enerjisini E, aktif ve yoğun bir şekilde yaşanmasına izin verin lütfen. E, tüm negatif durumlardan arının. Bugün e, mesela e, kendinizle bol bol olumlamalar içerisinde olun. E, hazır ayda balıkta e, şey yapabilirsiniz. Spiritüel çalışmalar, ruhsal çalışmalar, olumlamalar, dua, meditasyon. Evet, bugün çok iyiyim, her şey çok yolunda. E, bolluk, bereket benimle, huzur benimle, mutluluk benimle. E, etrafımı saran e, huzur, sevgi, e, anlayışı, uyumu ve barışı kabul ediyorum. Ve bu enerjideyim. Etrafımdaki insanların da bu enerjide olduğunu biliyorum ve olmalarına niyet ediyorum tarzında olumlamalar içerisinde olursanız şu Venüs Satürn arasındaki enerjiyi biraz yumuşatabiliriz diye düşünüyorum. Ama tabii hepsinden önemlisi bizim farkındalık içerisinde olmamız ve bu, ve bu farkındalıkla günün akışı içerisinde hareket edecek olmamız olacaktır. Evet, şimdilik benden bu kadar. Çok güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Sağlık, huzur, mutlulukla geçsin gününüz. Sevgiyle kucaklıyorum hepinizi. Kanalıma abone olmayı, bir beğeni bırakmayı, takipte kalmayı ve etrafınızı da kanalımı takip etmek için davet edecek olursanız benden mutlusu olmaz diyorum. Sizi sevgiyle kucaklıyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.